Irak asıllı Salwan Momika, Hristiyan bir ailede doğan, daha sonra ateist olan bir QEBRAX. Irak'ta Hristiyan milislerden oluşan Babil Hareketi'ne bağlı Süryani Kuvvetleri adında bir birlik kuruyor. Bu Babil Hareketi dediğimiz Irak'ta siyasi bir parti. Bizim Momika parti lideri olan Rayan el-Kildani ile bir güç mücadelesine girip kaybedince yurt dışına kaçıyor. Almanya'dan sonra İsveç'e yerleşiyor. Biz ise bu gereksiz küşpeneyi İsveç'te yasal izinle polis korumasında birkaç kere Kuranı Kerim yakarken tanıdık. Daha sonra neler olduğunu hepimiz biliyoruz. Delikanlıların platformu olan TikTok'ta canlı yayın yaparken öldürüldü. Ölümünün ardından İsveç'te 5 kişi gözaltına alındı. Ancak bu olayla bir ilgileri olmadığı için serbest bırakıldılar. İşin güzel tarafı ise Kayal Müezzin adında bir gazetecinin iddiasına göre Salwan Momika'nın ölüsüne kimse sahip çıkmayınca cesedini yakmışlar. Evet, İslam'ın sembolüne hakaret etti ve yaktı. Bunu yapan ilk kişi değildi, son kişi de olmayacak. Çünkü Kuranı Kerim doğumdan ölüme kadar hayatın her anına ışık tutan kusursuz bir sistem. Bu sistem eksiksiz bir adalet sunduğu için beşeri sistemler sayesinde güç sahibi olanlara tehdit oluşturuyor. Kuranı Kerimleri baş köşelere asıp tozlandırmamak umuduyla kanala abone olun.